Şik. Merhaba İyi günler. İyi günler Nereye efendim? Havaalanı. Ama bu trafikte nasıl yetişiriz bilmiyorum. Merak etmeyin. Bakın. Üç farklı güzel götürebilirim sizi. A ve C. Bence iyi tavsiye ederim. Yani öyle mi? En az 20 dakika kazanırız. Olur, kaptan sizsiniz. Akşamki maç ne oldu biliyor musunuz? Beraber efendim. Değişik yorumlarını okumak isterseniz, buyurun. Hay Allah nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Hiç telaşlanmayın şimdi havaalanları ararız. Yolculuk ne tarafa? Frankfurt. Alo, Frankfurt uçağında gecikme var mıydı? Teşekkür ederim. Zaten uçağınız yarım saat ötarlı kalacakmış. Öyle mi? çekin de yaptırayım. Pencere yanımı koridor mu? Pencere kenarı lütfen. Alo? Ne tür müzik seversiniz? Ben mi? Klasik. Neden? Buyurun. Başka bir arzunuz? Evet, bir kahve lütfen. <laughs> Abartılı mı buldunuz? O zaman sizin bankanız henüz garanti değil. Bizce bir görüşün. Zaten siz hep başka bir arzunuz diye soran bir bankanız olsun istemez miydiniz?